Bize bunu niye yaptın?
Ben neden bahsettiğinizi anlamıyorum.
Tanımayacağımı mı sandın? Seni tanımayacağımı mı sandın Azra? Azra. Gerçekten benden kaçabileceğini mi sandın?
Bırak dedim! Bırak!
Sen benimsin.
Bırak! Bırak!
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, aynadaki yabancı götürüyor ha, bakıyorum. Kızı götürüyor yani. Su altından samanı yürütüyor arkadaşlar. Kızı götürmeye başladı gördüğünüz gibi. Kucaklayıp götürüyor. Vay seni alçak vay. Evet arkadaşlar, bu dizi final yapacak. Ben başta söylediğim gibi bu dizi final yapacak. Bu dizi finale gidecek. Başka bir yolu yok. Çünkü böyle bir fragman paylaşırsa dizi finale gider. Ya kurgucu değişmesi gerekiyor mecburi ya da bu dizi final yapar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.